Bundan yaklaşık bir hafta önce kendileri sivil polis olarak tanıtan 4 kişi iş yerime geldiler. İkisi dışarıda arabanın içinde bekliyor. Diğer iki kişi de içeri geldi. Bunların ikisi beyaz kornet bir arabaydı.
Yani nasıl bir araç?
Plakasını alamadım.
Evet.
Geldiler işte kimlik kontrolü <clears throat> var dediler. Kimliğimi gösterdim. Ondan sonra siz polis misiniz değil misiniz diye sordum. Onlar da kimliğini çıkarttı. Ondan sonra dedim kontrol edin boş ver dedi falan. Kimliğime bakıp ondan sonra otur dediler. Oturdum, geldiler yanıma. Konuştular, ne iş burada mısın falan filan, buradayım dedim. Ondan sonra bana şey yaptılar, muhbirlik teklifinde bulundular. Sen derneğe falan gidiyorsun. Söyledi, sen Hizbullahçılar Derneği'ne gittiğini biliyoruz. Bu aralar gitmiyorsun. Hayırdır aranızda bir şey falan mı var? Yok dedim. Vaktim olmadığı için, iş yerinde olduğum için fırsat bulamıyorum gitmeye. Ki zaten dernekte İslami sohbetler ediliyor. Peygamber Efendimiz'in ahlakı falan anlatılıyor. Gidiyorum, fırsat buldukça gidiyorum. Ama bu aralar dükkanda tek olduğum için gidemiyorum. Ondan sonra niye git dediler. Derneğe git. Kim geliyor, kim ne yapıyor. Ondan sonra sohbeti veren kimdir? O sohbet edeni kim yönlendiriyor sizi oraya? Onları bize veren. Ondan sonra parti, Hür Dava Partisi şeyleri, yöneticileri oraya geliyor mu? Ne yapıyorlar? Dernekten oraya giden oluyor mu? Bunları bize söyle. Benden böyle bir şeyi neden benden şey yapıyorsun? Zaten her şeyi siz biliyorsunuz falan. Olsun sen yine alın bize söyle. Yani bunu sırf beni şey yap, psikolojimi bozmak için, kendilerine şey yapmak için. Ki zaten bunu yaptığım zaman yapsam zaten kurtuluşu yok onların elinden. İla 90'lı yıllarda 2000 yılına kadar görmüşüz. Devletle işbirliği yapanlar hepsi yani kaybolmuş ya da onları şey yapmışlar, öldürmüşler. Ben de yok dedim falan. Onlarla bir şeyim yok ki zaten kimseyi tanımıyorum. Sadece sohbetime gidip geliyorum. İşte sana bir eleman tut, maaşını biz veririz sana. Ondan sonra maaşını biz veririz. Sen gidersin gelirsin. Sadece dernekte kim var, kim yok, ne yapıyorlar? Dernek sohbeti veren kişi kimdir? Oturumları nedir? Onları bize söyle. Partiye gidenler var mı yok mu? Partiden gelen var mı? Onları bize söyle. Ben de yok dedim. Yok korkuyorsan falan sana silah veririz bir tane kendini koruman için. Böyle bir şeyi niye teklif ediyorsun falan. Ben şeyim olmaz, işim olmaz sizinle. Sizi şikayette bulunacağım. Cumhuriyet Savcılığına şikayette bulunacağım sizi. Avukatımla görüşeceğim. Sizi medyaya vereceğim. Böyle dedikten sonra beni tehdit ettiler. Senin iki tane dosyan var. Kapanmış. Onları açar. Seni cezaevine atırız falan. Hem zaten zaman aşımına uğradığı için bir tanesi kapanmış, öbürü de zaman aşımı verdi bana. Bu 5 yıl içerisinde herhangi bir suç işlemesen zaten kapanıyor. İşte bununla beni tehdit ettiler. Ondan sonra ben de sizi şikayette bulunacağım falan dedim. Çıktılar, ondan sonra dediler bir daha geleceğiz. Bir haftadır işte Oldu, daha gelmemişler. Kimlik gösterdiler, polis oldukları şeydi, silahları da vardı bellerinde. Bir tanesi isimlerini alamadım.
İsimlerini falan.
Bir tanesi uzun saçlıydı.
Hı hı.
Hafif kilolu. Diğeri de zayıf, top sakallı bir tanesiydi. Diğer iki kişi arabadaydı zaten, onları göremedim. Çıktıkları zaman o esnada müşteri geldi, müşteri baktığında o çıktı. Ben arkadan baktım, plakayı da alamadım. Beyaz bir kornetti.
Evet.
Sonra böyle bir teklifte bulundular. Çıktılar gittiler, bir daha geleceğiz dediler. Beni tehdit ettiler. Ben zaten onlara açıklama yaptım. Yani hakim bana bu zaman aşımı verdiği müddetçe siz nasıl öyle bir şey yaparız? Biz yaparız. Yani biz her şey yaparız. Hakim kim oluyor falan. Biz gerekirse açarız, seni içeri de atarız. Ceza da veririz.
Evet.
Eğer ki dediğimizi yapmasan.
Evet.
Yani böyle bir şeyi bana teklif ettiler.
Siz
Avukatımla görüştüm. Avukatıma gittim. Şu anda isimlerini falan alamadığımız için, plakayı alamadığımız için işte sadece haber verme şeyinde bulunduk. İşte sonra geleceğiz dediler zaten. Eğer ki gelseler o zaman zaten Cumhuriyet Savcılığına şikayette bulunacağız.